Koç. Bu ay 10 Mart'ta Güneş'in Balık burcundan ayrılıp Koç burcuna geçmesi senin enerjini ve motivasyonunu yükseltecek. Yeni başlangıçlar için harika bir zaman. Boğa. 17 Mart'ta Ay'ın Terazi burcuna geçişi, ilişkilerinde denge ve uyumu bulmanı sağlayacak. Sevdiklerinle daha anlayışlı ve uyumlu olabilirsin. İkizler. 14 Mart'ta Jüpiter'in İkizler burcuna ilerlemesi senin iletişim becerilerini ve zihinsel kapasiteni artıracak. Yeni öğrenmeler ve keşifler seni bekliyor olacak. Yengeç. Bu ay 5 Mart'ta Mars'ın Yengeç burcuna karşıt konuma geçmesi duygusal yönden biraz zorlayıcı olabilir. Duygularını dengelemek için kendine zaman ayırmayı unutma. Aslan. 12 Mart'ta Ay'ın Aslan burcuna geçişi senin yaratıcılığını ve özgüvenini yükseltecek. Sahne senin, parıldamaya hazır ol. Başak. 26 Mart'ta Ay'ın Terazi burcuna geçişi, ilişkilerinde denge ve uyumu yakalamanı sağlayacak. Sevdiklerinle olan iletişiminde dengeli ve adil olmaya özen göster. Terazi. 15 Mart'ta Ay'ın Terazi burcuna geçişi, içsel denge ve uyum arayışında sakin ve huzurlu bir dönem seni bekliyor. Kendine zaman ayır ve içsel dengeyi sağla. Akrep. 19 Mart'ta Ay'ın Akrep burcuna geçişi, duygusal derinliklerine inmen için bir fırsat olacak. Duygularını keşfetmek ve anlamlandırmak için uygun bir zaman. Yay. 20 Mart'ta Ay'ın Yay burcuna geçişi, macera ve keşif arzunu yükseltecek. Yeni deneyimlere açık ol, sınırlarını zorla ve özgür hisset. Oğlak. 23 Mart'ta Ay'ın Oğlak burcuna geçişi, hedeflerine odaklanmanı ve disiplinli bir şekilde ilerlemen sağlayacak. Kararlılık ve azimle başarıya ulaşacaksın. Kova. 31 Mart'ta Plüton'un Kova burcuna ilerlemesi senin derin duygularını ve dönüşümü simgeliyor. Kendini keşfetmek ve yenilenmek için harika bir zaman dilimi seni bekliyor. Balık. Bu ay 29 Mart'ta Venüs'ün Balık burcuna geçmesi, ilişkilerinde daha şefkatli ve anlayışlı olmanı sağlayacak. Sevdiklerine sevgini hissettirmek için harika bir dönem. Unutmayın, her pazartesi tüm burçların haftalık detaylı yapay zeka analizi AI-Steria Horoscope YouTube kanalında. Takipte kalın.